Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Yabani dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Yabani dizisinde Serhan ve Şebnem'in oyunları artık son bulsun ve cezalarını çeksin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Peki Yabani dizisi gerçekten final kararı onaylandı mı? Yani bu sezon artık Yabani dizisi final mi yapacak? Sizler de bu konuyu çok merak ediyorsunuz. Hayır arkadaşlar, ilk önce biliyorsunuz Yabani dizisi final yapacağını açıklamıştı. Ama daha sonra ise tepkilere dayanamayan Yabani dizisi önümüzdeki bölümde artık gününü değiştirmeye karar verdi. Yani Yabani dizimiz artık cumartesi günü ekranlarda olacak ve artık bir şans daha verildi. Eğer bu şansı iyi değerlendirirse Yabani dizisi, yani reytinglerinin yükseldiğini görürsek önümüzdeki sezonda da devam eder. Tabii ki de aynı düşüşler devam ederse tabii ki de final kararı artık kaçınılmaz diyebiliriz. Sizler de eğer final yapması, yapmasını istemiyorsanız cumartesi günü Yabani dizisini kaçırmayın derim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.